Ülkenin emekçilerine yıkmaktadır. Kendisi bir eli yağda, bir eli balda faiz lobileriyle birlikte en lüks şekilde yaşamını sürdürmektedir. Bunu nereden anlıyoruz? iki bin yirmi dört yılı bütçesinde bir nokta iki trilyon T L faize para ayırıyorsa eğer bu iktidar, bu çok açıktır. Bir tercih yapmaktadır. Bu tercih faiz lobilerinden yanadır. Bu tercih zengin zümreden yanadır. Bu tercih iktidarın kendi yandaşlarından yanadır. TÜİK'in rakamlarına artık kendileri de inanmamaktadırlar. Çünkü bütün dünyada iki bin yirmi üç yılı gıda fiyatları yüzde on düşerken Türkiye'de dünya dördüncüsü durumundayız ve gıda fiyatları yüzde yetmiş ikidir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu ülkenin emeklilerinin gıda, ulaşım, kira, elektrik, su gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan bir gelire sahip olduğunu biliyoruz. O yüzden kıymetli Bursalılar, değerli emekli dostlar ve değerli örgütlü yoldaşlar, olay çok nettir. İktidar bir tercihte bulunmaktadır. Mesele paranın yokluğu değildir. Çünkü iktidarın bürokratları, iktidarın yandaşları dört maaş, üç maaş, beş maaş alıp adeta büyük bir saltanat içerisinde yaşamlarını sürdürmektedirler. Oysa geriye yoksulluk, biat ve toplumu fakirlikle terbiye etme meselesi vardır.